Arkadaşlar merhaba. ARTMS halının bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi geçen yıla göre uzamış, bir önceki çeyrek göre de kısalmış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Yok. Şu anda herhangi bir problem gözükmüyor. Net borç yok. Kasada yirmi üç milyon dört yüz yetmiş bin lira bir para var arkadaşlar. Nette şirket borçlu değil yani. Nakit akışı, nakit akışı iki çeyrek negatif gittikten sonra e, şu anda pozitif e, geçmiş. Burada da şu anda problem yok. Yatırım yapmış mı? E, yok arkadaşlar. Rutin dışına çıkan bir yatırımdan e, bahsedemem yani, ben öyle söyleyeyim. Stoklar çeyreklikte sıfır nokta otuz dört oranında artmış e, sevgili arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek altmış dokuz milyon eksideymiş. Onu kapatmış. yirmi dört milyon da şu anda fazlalık var. O da öz kaynakların yüzde bir nokta beşine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki aşağı ya da yukarı yönlü hareket şirketi çok fazla etkisi olmaz. Etkinlikler fena değil. Ee, sevgili arkadaşlar, sıra geldi faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Şurada gördüğünüz rakamlar bir önceki yılın kendisiyle aynı çeyreğindeki artışlar, azalışlar. Örneğin bir önceki üçüncü çeyrekte hasılat on yedi kırk dörtten on dokuza çıkmış. Yani yüzde on bir nokta elli sekiz artmış. Ancak diğer çeyreklerde gördüğünüz gibi azalma eğilimi var. Ve en son çeyrek en fazla eksiği olan çeyrek arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde seksen üç nokta yirmi bir hasılat yaparken bu oran şu anda otuz üç nokta sıfır üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrek yirmi dört nokta otuz sekizmiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, neredeyse üçte ikisini kaybetmiş. Bir önceki çeyrekten de e, yukarıda arkadaşlar. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK geçen sene eksi yazmış. Eksi on nokta yetmiş bir yaptığı işten zarar etmiş. Şu anda on üç elli yedi. Bir önceki çeyrek on elli dörtmüş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kar geçen sene zarar etmiş dört nokta doksan bir. Şu anda dokuz nokta yirmi sekiz kârda. Bir önceki çeyrek üç nokta yirmi yediymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş.
Öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yılla kıyaslamıyoruz enflasyon muhasebesinden dolayı. Dolayısıyla arkadaşlar bir önceki çeyrek on bir yetmiş dokuzmuş. Şu anda on beş sıfır sekiz. Bunun beş nokta sekseni de yeniden değerlendirmeden geliyor. Bu da bir önceki çeyrekte iyi olmuş. Yani şunu söylesek yeri olur arkadaşlar. Hasılat hariç diğer veriler güzel değil mi? F A V Ö K marjı güzel, net kar güzel, öz kaynak büyümesi güzel ama hasılatta ciddi gerileme var. O hariç her şey güzel. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl yüzde yetmiş yedi nokta altıdan şu anda doksan yedi nokta bire yükselmiş. Bir önceki çeyrek seksen dört nokta dörtmüş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı dört elli üçmüş. Şu anda dokuz sıfır altı, en düşüğün iki katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir sıfır dörtmüş. Şu anda bir yirmi altı, o da en düşüğün bir nokta yirmi bir katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de altı yirmi yedi. Arkadaşlar bu da e, benim esas F K'm bu. E, sevgili arkadaşlar bu da ikiden fazlasını ben zaten kabul etmiyorum arkadaşlar. Fazladır yani. Nereden buluyorsun bir iki rakamını? Çok basit. yüz bölü elli dört yaparsan bir seksen beş çıkar. elli yaparsan da iki çıkar yani. Olay bundan ibaret. Budur yani. Faize karşı e, hisse başı öz kaynak getirisi. Fiyat hareketine bakalım. altmış altı doksan beş zirvesi, zirvesinden yüzde elli altı nokta on sekiz aşağıda. Bir yıl önce bilanço geldiğinde fiyatı elli beş lira elli beş kuruşmuş. Oradan alan da yüzde kırk yedi nokta iki aşağıda. Bir de enflasyon, bir yıllık enflasyonu hesaplarsanız ciddi oranda zarara girmiş. Bir önceki çeyrek kırk bir elli sekizmiş. Oradan alan da yüzde yirmi dokuz nokta dört aşağıda. Bu son bilanço geldiğinde otuz bir doksan sekizmiş. Ee, oradan alan da yüzde sekiz nokta üç aşağıda. Bilanço beğenilmemiş. Ben bilançoyu beğendim, açık söyleyeyim. Ee, bilanço iyi yani. Hasılat hariç e, fena değil oranlar. Evet, hasılatın düşmesi kötü ama bu kadar tukaka edilecek bir bilanço da değil. Ama mesele salt bilançoyla değil. Başka etkenler var arkadaşlar. Şimdi burada en büyük e, olay şu. Halka açıklık oranı yirmi sekiz altmış ama hepsini almak için gereken miktar beş yüz seksen yedi milyon gibi cüzi bir rakam. Dolayısıyla buraya gruplar, e, örgütler, işte gayrimeşru iş yapanlar, e, onlar girip bu hisseyi istedikleri gibi e, götür getir yapabiliyorlar ve de yapıyorlardır yani. Onu da size söyleyeyim. Çünkü müsait yani, yapısı gereği müsait. E, küçük bir şirket yani. Şimdi sıra geldi şirkete değer biçmeye. Bu tamamen soyut bir kavram arkadaşlar. Gidip e, elimize kağıt kalıp alıp şirketin maddi varlıklarını e, ve mali varlıklarını ölçüp üst üste yazıp e, toplayıp buna şu kadar değer yaparsın demeyeceğiz. Onu zaten kendisi yapmış. Bize gerek yok. Diyor ki benim bir lotumun e, öz kaynak değeri yirmi üç otuz altı. Bunu da mevcut büyümeyle çoğaltırsak şu andaki yıllık büyümeyle yüzde doksan yedi nokta bir oranında bir yıl sonra her şey böyle giderse yirmi iki altmış sekiz bize para kazandıracak. Bunun için ne veriyoruz şirkete? yirmi dokuz doksan dört. Bunu da faize koyarsanız on beş seksen dört geliriniz olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin üstünde şu anki performansıyla. Hatta fiyatı kırk iki lira olsaydı, bakın kırk iki kopyalayayım ben. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle kırk iki lirayı faize koyduğunuzda aynı parayı kazanacaktınız. Yani pata durumu olacaktı. kırk iki lirada biz normal kabul edip oradan iskonto isteyecektik sevgili arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bu bilanço geçmişte kaldı arkadaşlar. Ve biz borsada geçmişi değil geleceği fiyatlarız. Bakalım gelecekte ne olacakmış? Evvela biz bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz? Ne kadar yanılmışız ona bakalım. Evet, ben tahmin edilen defter değeri yirmi iki kırk dokuzmuş. Gerçekleşen yirmi üç otuz altı. Ben de üç nokta dokuz e, beklediğimden iyi gelmiş. Ben de bu kadar e, yanılmışım. Yani aslında yanılmamışım. Biliyorsunuz yüzde on e, aşağı yukarı olunca kendimi yanılmış kabul etmiyorum. Gayet de başarılı bir tahminde e, bulunduğumuzu söylersem yanlış olmaz. Şimdi gelelim yine bir tahminde bulunalım arkadaşlar. Defter değerimiz yirmi üç otuz altı. Ben bir sonraki çeyrek yirmi altı doksan tahmin etmişim. Ancak büyümemiz yirmi dört nokta yirmi yediden on beş nokta on altıya gerileyecekmiş. Yani sorun büyümede olacakmış. Dolayısıyla fiyat şu anda yirmi dokuz otuz dört, benim bulduğum değer de yirmi yedi yirmi dört. Bunun içerisinde de elli günlük e, faiz var. Çıkarırsanız aşağı yukarı kendiniz yapın. E, herhalde bir işte yirmi bir yirmi iki civarı falan çıkar sevgili arkadaşlar. O da anlık değer olur. Ondan sonra da iskonto istersin istemezsin. Senin bileceğin iş. Peki ne oldu değer? Birdenbire kırk ikiden yirmi yediye düştü. İşte onu hareket ettiren şu arkadaşlar.
Sen alternatif getir, yani faizi ne kadar yenersen sana o kadar rütbe verirler ve fiyatını arttırırlar. Yenemediğin takdirde rütbelerini sökerler. Senin fiyat seni de satarlar arkadaşlar. Çünkü hiç kimse para kazandıramayan bir şeyi taşımak istemez, değil mi? Ama canım ben tekrar fiyat bu yirmi dokuzdan alayım da altmış lira yetmiş lira görmez mi? Görür görür arkadaşlar. Öyle bir iddiam yok benim görmez diye. altmış dokuzda görür, yüz altmış dokuzda görür, iki yüz altmışta. Burada borsada her şey mümkündür. Sevgili arkadaşlar. Hani şurayı görmez, buraya düşmez e, diyecek adamlardan değilim. Ben etmez derim arkadaşlar. Etmez ama gidebilir mi? Evet gidebilir. Bu mümkündür. Ee, sonuçta zaten halka açıklığın tamamını almak için gereken miktar da çok az. Birileri buna kafasını takar, girer, yeniden götürür. Ama sen kimsin? Sen yatırımcı mısın? Kumarbaz mısın? Ona karar ver ya. Değil mi? Trader mısın? Traderler bunu alıp satıyor. Ee, para kazandıklarını söylüyorlar. Onlar ayrı verileri var. Ee, işte tak işte dirençtir, destektir falan. Ama onlar birbirlerinden para kazanıyorlar. Birileri kazanıyorsa o teknikçiler, kısa vadeli tradeçiler, birileri de kaybediyordur, değil mi? Değer yatırımı yapan adamın ne işi var günlük işlerle? Değil mi? Demek ki birileri kaybediyorsa birileri de kazanıyormuş. Birbirlerine kazanıyormuş. O değer yatırımı adam yapan adam fiyata değil değere odaklanır. Değeri oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer veririz. Ve değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alıp satar arkadaşlar. Onu da belirteyim ve değerin üstünde hiçbir şey de almaz. Değerin altında iskontolu alır. Ben öyle yapıyorum. Değerin üstünde hiçbir şey almam. İskonto sağlıyorsa o zaman benim için alım seviyesindedir. Yani ille de bu Artemis'i almak zorunda değilsiniz ki. altı yüz tane dükkan var arkadaşlar, değil mi? altı yüz tane şirket var borsada işlemiyor. Dolayısıyla hangisi size daha cazip fırsatlar sunuyorsa orada pozisyon alırsınız. Bu kadar basit. Ee, şu anki performansıyla değerini zaten iki lira üstünde. Bir de içinde elli günlük faiz var. Dediğim gibi çıkarırsanız işte yirmi yirmi bir kendiniz işlem yaparsanız görürsünüz işte. Yapacağınız çok basit. Ee, sevgili arkadaşlar. Ee, şirketin Şu bulduğumuz yirmi dört, yirmi yedi, yirmi dört değerini on üç günlük faiz çıkaracaksınız. Bu faizi doksana bölüp elli bir ile çarpacaksınız. Çıkan rakamı da buradan çıkaracaksınız yüzde olarak. Yapacağınız bu. Anlık değeri bulursunuz. Bunu da siz yapın. Yani e, sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, olmamış diyoruz. E, olay bu. Aşağı düşerse o zaman ne olur? Kıvamına gelir arkadaşlar. O zaman kıvamına gelir. Ee, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız e, bu da sizin lehinize olur. E, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.